Hatta katılmışlar. Bengi Hocam merhabalar.
Merhaba, iyi yayınlar Mine Hanım.
Teşekkür ederim. Öncesinde başlayayım hocam. Ee, bu Covid meselesi gittikçe artan rakamlar, daha doğrusu rakamların açıklanmasıyla birlikte e, tablonun ne olduğunu bizim e, yeni yeni anladığımız e, durum. E, nasıl bir e, önümüzde süreç olduğunu düşünüyorsunuz? Bir kapanma gelecek mi? Kısıtlamalar artacak mı? Kısıtlamalar yeterli mi?
Mine Hanım, istatistiklere bakıldığında bir kere bütün bölgelerde bu R T yayılım hızını belirleyen, salgın önemli kriteri olan bu değerin e, ortalamasının Türkiye'de bir nokta üç olduğu ve bütün bölgelerde hep birin üzerinde olduğu görülüyor. Yani gerçek anlamda şu an salgın tam hızıyla gidiyor demek bu. Bunun ötesinde Kasım ayının başından bu döneme kadar en az yüzde yüz vaka artışı var. Bu diğer önemli bir, daha doğrusu ağır hasta artışı var. Vaka sayılarına baktığımızda Nisan ayı değerlerini yakaladık. Artı ölümlerde Nisan'ı geçtik ve son iki haftadır bakılan sayılarda altmış beş yaş üstündeki vakaların yüzde yüz yetmiş yedi arttığını gördük. Vakalar diyorum ama hastalar demek daha doğru olur. Çünkü vakaları yeni biliyoruz. Yani sonuç itibariyle hem ağır hasta bazında hem ileri yaş grubunun hastanın artışıyla birlikte en çok korktuğumuz kesim sağlık sistemini, yoğun bakımları en çok meşgul eden ve ölüm oranının da en yüksek olacağı kesimin böylesine hızlı artışı ister istemez endişelendiriyor. Kaldı ki en son vakaların da açıklanmasıyla birlikte biliyorsunuz Avrupa'da birinci sırada, dünyada üç ya da dört, dördüncü sıradayız. Hatta Reuters bir açıklama yaptı. Dünyada dedi en kötü durumda olan salgında Amerika, Hindistan ve Türkiye gibi bir yorum yaptı. Yani sayılarımız çok. Onun için de bu sayıları bir an önce azaltarak sağlık sisteminin yükünü düşürmek lazım. Çünkü bakın bugün e, dün bir açıklaması oldu. Özel Hastaneler e, Derneği'nin başkanının dedi ki sadece elimizde beş yüz yatak kaldı e, yoğun bakım olarak. Öte taraftan biliyorsunuz her hastaneden, pandemi hastanesinden, üniversitelerden artık koridorlar hasta yatağı konuyor, yoğun bakım oluyor. İşte oto, e, yani otoparklar hasta yataklarıyla dolmaya başlıyor gibi artık her tarafı yatak dolduruyoruz ama sağlıkçı bu kadar. Sağlıkçının sayısı sabit. E, bu yataklar yetmeyecek o hastaları korumaya. Sağlıkçının yetişebilmesi gerekir. Böyle bir durumda da artık bu kilitlenme noktasında olan sistemi biraz rahatlatmak için sıkı tedbirler alınması gerekir. Bunlar da çok böyle kısa, işte şu saatle bu saat arasında çıkma gibi değil de zaten yirmi e, akşam sekizden sonra kaç kişi çıkıyor şu soğuklarda? Bunlar daha önce alınabilecek tedbirler.
Artık şu noktadan sonra en azından işte bu hafta sonlarını kapayacaklar ama naçizane görüşüm, epidemiyologların, enfeksiyoncuların, halk sağlıkçıların da söylediği iki haftalık kesin kapanma ki bunun örneklerini gördük etrafımızda pek çok ülkede ama hiç olmazsa ekonomik kaygılar bunu yaptıramıyorsa bile hafta sonu kapatmak, işte e, hasta şeyde daha iş yerlerine gidenler, özel sektör olsun, kamu olsun sayılarını seyreltmek, evde çalışabilecek bir yüzde yirmi beşlik kesim varmış, onların evde çalışmasını sağlamak, çalışmayanların da dışarıya çıkmasını çok kısıtlı saatlere bağlayarak dışarıdaki hasta insan etkileşimini azaltmak en önemli şey diye düşünüyorum. Bakalım neler göreceğiz bugünkü toplantı sonrası.
Şimdi e, geçtiğimiz günlerde ilkokulları tekrar eve çektiler. E, okuduğum ve takip ettiğim kadarıyla e, resmi anaokullarını e, yine keza aynı şekilde eve çektiler.
Evet.
Ama e, özel anaokulları tarafında herhangi bir düzenleme yapılmamıştı. O tarafta bir düzenleme gelmesini bekler misiniz?
Yani tabii ki özeli ya da resmisi biz örneklerinde görüyoruz. Özel anaokullarında da her türlü önleme rağmen hastalığın çok yaygın olduğunu görüyoruz. Bir de Mine Hanım, önlem diyoruz da insanlar inanın o kadar e, çoğu, yani herkesi e, bu tabii ki gruba sokmayacağız ama çok özensiz. Yani bunun eğitimle de alakası yok. Yani en yakın insanlardan, en böyle tanıdıklarından, arkadaşlarından, iş yeri arkadaşlarından geçmeyecekmiş gibi düşünüyorlar. Bu, bu şeyi kıramıyoruz, bu düşünce sistemini. Onun için özel anaokulları da olsa sonuçta gerçekten uyuluyor mu kriterlere? Gerçekten denetleyebiliyor muyuz? Çünkü hep ben başından beri şunu söylüyorum biliyorsunuz. Kriterler koyuyoruz, kılavuzlar hazırlıyoruz, çok güzel. Ama biz bunları yeterince denetliyor muyuz? Bunlara yeterince uyum var mı? Bunlara bakmak lazım. Anaokulların, özel anaokullarının gerçekten uyduğunu ya da gerçekten hasta sayılarının ya da vaka sayılarının düşük olduğunu gösteren düzenli taramalar var mı? Bunların verileri var mı? Buna göre hareket edilir. Gerçekten bu taramalar yapılmışsa, veriler düşükse, yüzde üçlerin altındaysa oranlar pekala açık kalabilir. Biliyorsunuz bugün İngiltere tam kapandı, okulları kapatmadan. Fransa da aynı şeyi yaptı. Her yeri kapatıyorlar, eğitim kapatmıyorlar. Ama biz her yeri açık tuttuğumuz için eğitim kapatmak zorunda kalıyoruz. Onun için kriterler çok önemli ama bu kriterlerin ne kadar uygulandığını denetlemek ondan daha da önemli. Onun için bence bu denetleme anladığım kadarıyla çok yeterince yapılamadığı için topyekün kapatma daha doğru olacaktır. Şu süreçte sayılar düşene kadar. Bugün bakın bir Hong Kong haberi geldi. Günlük dört yüz vaka bildirimiyle bütün okulları kapatmışlar. Anaokulu vesaire yüz yüze eğitimi kapatmışlar. Bu bir tercih tabii. Öte tarafta bakıyorsunuz Amerika işte yüzde üçün altı olursa açarız diyor ama bugün işte yüzde üçün üstü de olsa biz okulu açacağız diyor.
Yani e, birinin e, takibi ve gidişatı ortada, öbürününki ortada. Onun için doğru olan yönünde hareket etmeyi ben her zaman e, daha doğru, daha akılcı buluyorum.
E, Moderna Covid on dokuz aşısının e, Amerika'da acil kullanım izni başvurusunu bugün yapacakmış ve Avrupa Birliği onay başvurusunu yine e, yapacaklarını bildirmişler. E, Moderna tarafından gelen bilgi bu. E, aşı tarafına nasıl bakıyorsunuz hocam ve bu aşı geldikten sonra e, hızlı bir şekilde bu işten kurtulabilecek miyiz? Ne dersiniz?
Mine Hanım, tabii aşı bir sihirli değnek var değil. Yani yabancı basında da bunu bir gümüş kurşun değil şeklinde ifade ediyorlar. Aşı geldi, her şey bitecek diyemeyiz. Biliyorsunuz geçenlerde İngiltere'de bir açıklama yaptı bilim insanları. Bir kere iki yıl önümüze koyalım dediler. Türk Üniversitesi iki bin yirmi dört dedi, daha öncesinde konuştuk bunları. Yani Dünya Sağlık Örgütü temkinli bir iyimserlik dedi. Çünkü yapılan faz üç çalışmaları sahada neler olacağını yüzde yüz bize göstermeyecek. En azından faz üç çalışmaları çünkü daha sağlıklı kişiler alındı. Kronik hastalar alınmadı. Sahada bunlar var, daha ileri yaş grupları var. Etnik gruplara göre nasıl işleyecek göreceğiz. Hatta bir grup bilim insanı şöyle bir açıklama da yaptı enfeksiyoncular. Dediler ki bu aşılar yüzde yüz korumayabilir. Bu aşılar ağır hastalığı önleyebilir. Ve bu aşılar belki de hafif geçirmeyi sağlayacak ancak bulaşıcılığı gerçek anlamda önlemeyebilir. Onun için biz tedbirimizi elden bırakmayalım dediler. Keza biz de aynı şeyi yapmak zorundayız. Kaldı ki aşının en az toplumun altmış beş yetmişini aşılaması ya da Türk toplumunda en az elli milyonluk kesimi işte çift doz aşılayacağınız bir en az yüz milyonluk bir aşının gelmesi ve bunun uygulanması halinde bile yine de biz temkinli olmakta fayda görüyoruz. Evet, gerçekten antikor düzeylerine bakılacak, ne olduğuna bakılacak. Gerçekten kanaat getirilirse iyi işlediğine dair yavaş yavaş önlemler gevşetilecektir. Ama böyle bir şeyin tüm dünyada yapılması dediğimiz gibi birçok bilim insanı dediği gibi iki yıllık bir süreci kapsayacaktır beklentisi var. Onun için çok da mucize gözüyle bakmayalım. Ama bu arada bir takım koruyucu yöntemler, spreyler, güzel tedaviler de devreye mutlaka ki girecektir. Biz bu şekilde gidişatı izlemek dışında kendimizi bu sisteme alıştırma gayretinde olsak daha doğru olacak diye düşünüyorum ben işin açıkçası.
Siz aşı olacak mısınız hocam gelince?
Vallahi ben şöyle faz üç çalışması açıklanmış, onay almış aşıyı olurum. Ama faz üç çalışması açıklanmamış ve herhangi bir onayı olmayan uluslararası onda temkinli yaklaşırım işin açıkçası.
E, bu Çin aşısından bahsediyorsunuz herhalde, değil mi?
Evet, evet.
Oradan e, peki bu geldiği zaman seçebilecek miyiz biz? Ya ben Çin aşısını olurum, e, olmam ya da işte Amerika'nın başvurduğunu e, yaparım ya da işte İngiltere'den gel, geleni istiyorum gibi böyle bir seçim hakkı olacak mı?
Anladığım kadarıyla Çin aşısı işte bu riskli gruplarda ücretsiz yapılacak ve BioNTech, Pfizer aşısı da gelecek ama ücretli olacakmış ama tabii sayılar önemli Mine Hanım. Yani influenza aşısı gibi olmaz umarım. Yani bu sayılar inşallah yeterli olur. E, ve insanların alabileceği bir e, maddi e, inşallah bir e, şey belirlenir, e, bir fiyat belirlenir umut ediyorum. Ancak Çin aşısına olumsuz bakmak ya da ne bileyim bir Sputnik beşe olumsuz bakmak değil. Onlar da faz üçlerini yayınlasınlar, bilimsel verileri ortaya koysunlar ki yapılan çalışmalar, faz üç çalışmalar Türkiye'de de şimdi iyi gittiği ifade ediliyor ama bunun bir bilimsel veriyle sunulması, Dünya Sağlık Örgütü, F D A, E M A bunların hepsinin onaylanması halde neden olmasın? Öyle bir ön yargı tabii ki olmaz. Yeter ki onay olsun ama benim asıl isteğim inşallah bizim yerli aşımızın bir an önce faz ikisinin, faz üçün olması, gerçekten olumlu olması ve onun onaylarını alıp asıl biz onunla işte kurtuluş yolunu buluruz. Asıl tabii ki arzu ettiğimiz hepimizin içinden geçen de bu Mine Hanımcığım.
Buyurun.
Hocam bir sorum olacak. Ee, dinlediğimiz ve anladığımız kadarıyla e, bu Amerika ve Almanya ortak yapılan aşı anladığımız kadarıyla M R N A e, tekniği veya işte teknolojisi kullanarak yapılan bir aşı.
Tabii ki. Evet.
Çin'de yapılan ve Türkiye'de geliştirilen aşılar da eski yöntemle diye anlatılan ölü virüs üzerinden.
Evet, evet. İnaktif, evet, inaktif aşı, evet.
Bu bizi yani bir e, sağlıkçı olma, yani normal vatandaş olarak bu tek farklı teknolojiler bizim için bir tercih sebebi olmalı mı? Yani biri daha mı eski olduğu için daha mı güvenilir diye düşünebilir miyiz? Bu konuda da ciddi böyle bir soru işaretleri var sanırım halkın içerisinde.
Evet. Evet, Onur Bey, bu ilginç biliyorsunuz. Çok fazla komplo teorisi var, çok fazla karşıt görüşler var. Ki bu da çok normal, bir bilinmeyenle karşı karşıyayız. Sorgulamak insanlığın doğasında var. Ancak M R N A aşılarının gerçek anlamda gerçekten özellikle hücresel cevap dediğimiz cevabı hastalığı geçirenlerden bile daha fazla oluşturduğu ya da antikor cevabını ve kalıcı olduğu gösterilmiş. Yan etki hemen hemen hiç yok. Her zaman için yeni jenerasyon aşılar gerçekten çok daha potent, daha iyi aşılar olarak görülüyor. Onun için ben tercih, yani burada tabii bir tercih yapmak değil, insanları yanlış yönlendirmeyeyim ama keşke bu aşılar daha yoğun bir şekilde dünyanın tercihine sunulabilse diyebilirim. Ama inaktif aşılarda da antikor cevapları iyi. Dediğim gibi onlar fazla çalışmasını yayınlasınlar, görelim sahada nasıl olduğunu. Ancak o zaman ya bu iyidir, bu kötüdür diyebiliriz ama tabii ki şu an M R N A aşıları bir adım önde gibi duruyor teknolojik anlamda.
Bir de e, salgının bir yönetim e, sürecini şöyle başından sonuna bugüne kadar e, getirirsek, bir tarafta işte Tabipler Birliği ile ilgili e, tartışmalar yaşandı. Diğer taraftan e, vaka sayısıydı, hasta sayısıydı. E, rakamlar e, net açıklanmıyor, eleştirileri oldu. E, bununla birlikte işte e, hiç olmaması gereken bir şey, insanlar politize oldular e, bir tarafıyla. Siz nasıl e, görüyorsunuz bu işin nasıl yönetiliyor sizce?
Mine Hanım, bu süreç çok ilginç tabii sahnelere gebe oldu, bize gösterdi. Tüm dünyada garip bir şekilde başta Amerika olmak üzere çok hakikaten politize edildi bu süreç. Ancak ne olursa olsun bakın bir salgın yönetimi, tüm dünya bunu söylüyor artık. En önemli şey salgın yönetiminde şeffaf olmaktır. Yani bu bizim acizliğimiz değildir. Ben bunu hep başından beri söylüyorum. Bu bizim acizliğimiz değil. Tüm dünya böyle bir bilinmeyenle karşılaştı. Oysa bazı şeyleri gizlediğinizde insanlarda rehavet olur. İnsanlar devlet kurumlarına güvenini kaybeder. Bir e, vatandaşın devletin kurumuna güvenini kaybetmesi olabilecek en kötü bir e, durumdur bir ülke için. Onun için bu güveni kaybettirmemek, eğer kaybedilmişse de bir an önce bu güveni kazandırmak. Ben vakaların açıklanmasını son derece doğru buluyorum. Hatta şunu bile diyebilir Sağlık Bakanı. Bakın bunlar pozitif, test pozitif vakalardır. Halbuki klinik olarak doğrulanmış bizim ilaç verdiğimiz tomografisiyle vakalar da vardır. Onları da katalım. Birçok ülke katmasa da buyurun biz katıyoruz. Bunu da demek, bu bizim acizliğimiz değildir. O zaman ona göre önlemlerimizi alırız. Ona göre insanlar gardını alır. Ya der bu çok tehlikeli bir şey. Yani sonuçta e, yanıltmamak, doğruyu söylemek her zaman, her zaman en güzeldir. Onun için ben keşke baştan beri böyle vakalarla gidilseydi. Bu hasta vaka oranları, bakın Dünya Sağlık Örgütü bile bir uyarıda bulundu. Ne gerek var? Yani Türkiye bunu yapıyor dedirtmeye bizim buna ihtiyacımız yok. İyi bir sağlık ordumuz var. Hakikaten birçok ülkeden daha iyi gelişmiş bir sağlık altyapımız varken biz kazandığımız maçı kaybetmeye başlıyoruz. Bunu ben çok yanlış buluyorum. E, dilerim bundan sonra her şeyi çok daha şeffaflık ve daha doğrulukla yürütür. Çünkü bize yakışan budur aslında. Hem sağlık için hem vatandaşın iyiliği için. Ben hep şunu diyorum. Devlet babadır. Devlet babaysa kol kanat germelidir. Ve vatandaşına doğruyu söyleyecek ve onlara her tür doğru yolu gösterecek olan da devlettir. Onun için o güven sarsılmasın. Bundan sonra da o sarsılmış olan güvenin e, düzeltilmesi için ne gerekirse dilerim yapılsın diyorum ben.
E, hocam aşı meselesinin e, ne kadar önemli olduğunu, e, işte dönemin hıfzıssıhhalarını hatırlayacak olursak e, geçmiş dönemlerde biz de e, benzer çalışmaları e, zaten yürütüyorduk. E, bir kez daha bunun ne kadar önemli olduğunu gördük. İngiltere e, bir aşı bakanlığı açmaya karar vermiş. E, nasıl değerlendirirsiniz? Bizde de böyle bir uygulama olmalı mı ya da olur mu?
Mesela İngiltere sadece aşı bakanlığı açmakla kalmadı. Bu salgından esinlenerek çok ciddi stratejiler, pandemiyle ilgili çok enteresan kanunlar, bir takım hazırlıklar tıpkı Asya ülkelerinde, Uzak Doğu ülkelerinde olduğu gibi bunlara şimdi yönelmiş durumda. Mesela aşı yapılacak, Mine Hanım, biz mesela aşı yapacağız diyoruz. Almanya, İngiltere, Amerika aşı merkezleri hemen oluşturmaya başladı. Geniş alanlarda işte koruyucu alanlar, aşıların yapılacağı alanlar. Hakikaten bu işler sistematik gidecek, bir düzen çerçevesine gidecek şeylerdir. Ve e, bakın M I T'nin açıklaması olmuştu. Belki sizinle de paylaşmış olabilirim. Gelecekte diyor M I T, e, ülkelerin gücünü belirleyecek. Nükleer silahlar, işte bu gelişmiş teknolojiler, bunun da, bundan daha ötesinde bakın aşılardır diyor. Çünkü bu salgın ilk değil, son da değil. Ve gittikçe de çok daha fazla olarak küresel ısınmanın da etkisiyle biz bu salgınlarla karşılaşacağız. Dolayısıyla biz bu dünyanın dengesini alt üst ettik insanoğlu olarak. Sonuç itibariyle biz e, kendimizi korumak, defansa geçmek zorundayız. Bakın bugün bir Finlandiya niye başarılı oluyor biliyor musunuz? Hep Rus istilasından korkuları olmuş. İşte her şeylerini yer altında, maskeleri, bir biyolojik savaşa karşı her tür teçhizatlarını saklamışlar. Gidiyorsunuz Norveç'e tohumlarına kadar e, gömmüşler e, büyük şeylerde, depolarda. Şimdi ülkeler hep en kötüsüne göre hazırlıklarını yapıyor. Onun için her anlamda, maddi anlamda da, sağlık anlamında da, bunun en başında da aşı anlamında bizim artık bir takım politikalarımızı çok farklı yerleştirmemiz. Aynen böyle salgın hastalıklar birimi kurmamız. Aşı bakanı ne kadar güzel. Keşke bu da Iraklı bir beymiş. O da keşke böyle bir şey olsun bizde de. Ne kadar iyi olur böyle bir şeyin kurulması. Ben çok desteklerim. Bu konuda çok değerli e, bilim insanları var ülkemizde. doksan yedi yılında biliyorsunuz Hıfzı Saha'nın elinden aşı yapma yetkisi alınmıştı. iki bin on birde de her şey, donanım, her şey son derece modernize edilmişken, Endonezya ile ortak güzel çalışmalar yapılmışken, belki biz bu aşıları şimdi yapmış yapıyor olacakken kapatıldı. Dilerim bu yanlışlar da artık tekrar e, eskide bırakılsın. Bizim bu aşı merkezimiz tek bir çatı altında çok değerli bilim insanlarının kontrolünde o influenzalar, o tüm aşılarımız, karma aşılarımız, her şeyimiz biz yurt dışından almadan kendimiz yapalım. Çünkü bir ara şey dedik biz, dışarıdan almak daha ucuza geliyor dedik. Oysa bakın ülkeler, şimdi Avrupa ülkeleri, Fransa'da bunun başını çekiyor. Diyorlar ki biz her şeyimize yeten ülkeler olmalıyız. Gelecek şeyin bu, dönemin ve bu çağın aslında en büyük stratejisi bu. Her şeyiyle kendimize yeten ülke ve aşıda da kendimize yeten ülke, kendi kendine aşıyı üreten ülke olmak durumundayız. Onun için inşallah bizim de öyle aşı bakanlıklarımız salgınla ilgili çok aktif çalışan, her şeyi tak tak götüren bir sistemimizin olmasını son derece arzu ederiz. Bakanlığımızın bünyesinde var ama muhtemelen bunun artık daha geliştirilmesi gerekiyor gibi duruyor gelecek dönemde.
Var mı hocama sormak istediğiniz bir şeyler?
Yok.
Hocam çok teşekkür ederiz vakit ayırdığınız için. Sağ olunuz. Kolaylıklar diliyorum.
Ben, ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar. Sağ olun.
Sağ olun.